Merhaba sevgili dostum, ben klinik psikolog Beyhan Budak, Motivasyon Defteri programımıza hoş geldin. Bugün aslında hepimizin hayatında karşımıza çıkan böyle sorunlar, problemler konusunda nasıl bir strateji izlememiz gerektiğinden bahsedeceğim. Çünkü hayat öyle bir noktada ki iki adım ileri bir adım geri gidiyoruz ve bazen problemler üzerimize üzerimize gelebiliyor. Ne yapacağımızı şaşırabiliyoruz böyle durumlarda. İşte bu tür durumlarda bazen okulla ilgili olabilir, bazen arkadaşlıklarla ilgili olabilir ya da ailenle ilgili olabilir. Böyle problemler yaşadığın zaman neler yapabilirsin? Problem çözmek için hangi becerileri ve hangi yolları kullanabilirsin? Sana bundan bahsetmek istiyorum. Hazırsan başlayalım. Bir hayat problemiyle karşı karşıya kaldığın zaman ilk olarak o problemi olabildiğince netleştirmek gerekiyor. Genelde mesela biz bir problemler yaşadığımız zaman arkadaşımla geçinemiyorum. Okulda çok mutsuzum. Derslerde başarısızım. Ailem beni anlamıyor. Şimdi bunlar aslında sorunu tarif ediyormuş gibi görünse de genel geçer şeylerdir ve asıl problemi bir şekilde keşfetmemize engel olur. Yani bazen terapi seanslarında bana gelen danışanlarım der ki hayat çok kötü, işte ilişkim çok kötü, hayatta başarılı olamıyorum. Şimdi böyle bir tanımlama ilk başta şikayet ettiğimiz zaman sorunu tarif ediyormuş gibi görünse de asıl problemi gözden kaçırmamıza sebep olabilir. Mesela sen bana geldin ve dedin ki okulda çok sıkılıyorum. Ya da okul beni çok zorluyor. Şimdi bu problemi çözmemiz için hayatımızdaki bu problem ciddi bir noktada bizi zorluyorsa onu olabildiğince ayrıntılı ve spesifik bir hale getirmemiz lazım. Ne yapacağız? Okul seni neden zorluyor? Dersler konusunda mı zorlanıyorsun? Mesela dersler diyelim seni en çok zorlayan konulardan bir tanesi. Hangi derste zorlanıyorsun? Matematikte mi? Ya da fen bilgisinde mi? Ya da başka bir derste mi? O konuyu olabildiğince netleştiriyorsun. Matematikte mi zorlanıyorsun? Matematikte hangi konuda zorlanıyorsun? Ne zamanlar zorlanıyorsun? Soru çözerken mi? Ders çalışırken mi? Ya da arkadaşlarınla sorun yaşıyorsun ya. Hangi arkadaşınla beraberken sorun yaşıyorsun? Sana ne yaptıkları zaman sorun yaşıyorsun? Problemi olabildiğince netleştirirsen aslında hedefin olabildiğince net olmuş olacak ve sonrasında o probleme yönelik aslında daha makul stratejiler bulacaksın. İlk adım olarak olabildiğince net bir halde problemini tanımlaman gerekiyor. Bunun için bir yazılı yöntem de kullanabilirsin ayrıca. Bir deftere yaşadığın problemi en genelinden, mesela okulda problemlerim var. Altına bir ok çizerekten mesela okulda nerede problemim var? Arkadaşlar, dersler, başka konuysa onun da altına bir ok çekerek en temel sorunu bulduktan sonra Ona yönelik hedefler belirleyeceğiz. İlk adım olarak sorunumuzun en temel ve net halini belirlemiş olduk. Şimdi ne istiyorsun? Bu problemi çözmek için ne yapman gerekiyor? Hedeflerimizi ve yöntemlerimizi belirlememiz gerekiyor. Bazen insan sorununu bilse de mesela hayatında kötü giden şeyi ya da problemi tanımlasa da kendisine neyin iyi geleceğini tam olarak bilmeyebiliyor. Böyle bir durumda sen de ne istiyorsun? Şu anda sana iyi gelen şey ne olabilir? Bunu yazabilirsin ve bundan sonraki aşamada problem çözmek noktasında bu problemi çözmek için hangi yöntemleri kullanabilirsin listesi hazırlayacağız. Bu listeye en saçma çözümleri bile koymanı istiyorum. Çünkü ne kadar böyle aykırı, saçma çözümler de koyarsak aslında problemimize farklı bir bakış açısı kazanmamızı da sağlayacak. Mesela saçma derken neyi kastediyorum? Örnek veriyorum, arkadaşlarınla problemler yaşıyorsun ya, uzayda yaşamak istiyorum, beni Mars'a götürsünler gibi saçma gelebilecek ya da gerçekleşmesi mümkün olmayan şeyler bile yazabilirsin bu listeye. Ne kadar uzun bir liste olursa o kadar iyi. İkinci aşamayı da listeyi hazırladık, tamamladık. Bir sonraki aşamada şuna geçmemiz gerekiyor. Bu listeyi gerçeklik açısından, uygulama açısından değerlendirmen lazım. Mesela Mars'a gitmek insanlardan, seni bunaltan ortamlardan kaçınmak için güzel bir fikirmiş gibi görünse de en azından şu an için mümkün olmayan bir çözüm yöntemi. Ne yaptık? Bu mümkün değil. Ya da diğer bazı bulduğumuz çözüm yöntemlerinin artılarını ve eksilerini belirlememiz gerekiyor. Bunu yaparsam ne olur? Neler kazanırım, neler kaybederim gibi bir liste hazırladıktan sonra, eledikten sonra, yani diyelim ki 40-50 tane uygulama ve çözüm yöntemi belirlemiştim. Bunu olabildiğince 3-4 taneye indirmek en ideal yöntemlerden birisi. Listemizi olabildiğince daralttıktan sonra 3-4 tane aslında artık uygulayabileceğimiz yöntem var problemimizi çözmek noktasında. Bu noktada bu problemleri uygulamaya koymamız gerekiyor. Bazen bu arada ben şununla karşılaşıyorum. İnsanlar sorunlarını net bir şekilde belirliyorlar. O sorunlarının nasıl çözüleceğini de belirliyorlar ama uygulamaya koyma noktasında cesaret gösteremeyebiliyorlar. Bazı insanlar gerginlikten korkuyor. Bazı insanlar işte daha büyük bir çatışma, sıkıntı ya da problem çıkarmış gibi düşünebiliyorlar ama eğer ben bu belirlediğim çözüm yöntemlerini uygulamaya koymazsam o benim içimde birikmeye başlıyor. Belki idare ediyorum, halının altına süpürüyorum ama sonra odaklanmamı düşürüyor, diğer insanlarla kurduğum ilişkilerimi etkiliyor, bu hayattan aldığım keyfi de olumsuz etkilemeye başlıyor. Sen de en azından başarısız bile olsa çözüm yöntemlerin ne olursa olsun bu çözüm yöntemlerini denemelisin. Bazen böyle gerginlik de çıkabilir, sorunlar da çıkabilir ama bu senin problemi çözmek noktasında gerçekten bir şeyler denediğini gösterir. Asla denemekten vazgeçme, uygulamaya koy. Uygulamaya koydun çözüm yöntemlerini ama bazı problemler benim o anki yaşımla, konumumla, belki ortamımla çözülmeyecek seviyede olabilir. Böyle bir durumda problemlerimi tek başıma çözemiyorsam sevdiğim, güvendiğim, fikrine, bakış açısına değer verdiğim insanlardan Destek isteyebilirim. Bu bir ortaokul öğrencisi için de geçerli, bu 50 yaşındaki bir insan için de geçerli. Yani eğer problemlerim için uyguladığım çözüm yöntemleri işe yaramıyorsa güvendiğim insanlardan, annemden, babamdan, akrabalarımdan, arkadaşlarımdan, öğretmenlerimden yardım isteyebilirim. Ama bazı insanlar nedense yardım istemeyi bir güçsüzlük belirtisi olarak görebiliyorlar. Hayat öyle bir yer değil. Yardım istemek gerçekten insani bir şey. Sen de bu noktada asla çekinme. Yardım istemek bizi güçlü yapan değerlerimizden bir tanesi. Bazen de problem çözme noktasında çözümü dışarıda değil içeride aramak da çok çok değerli. Ben bir dönem mesela şunu fark etmiştim. Terapi seanslarına gelen insanlarda bazıları terapi seanslarına geliyorlar ve şikayet ettikleri hayat problemlerini çok kolayca çözebiliyorlar. Bazıları ise uzun bir süre terapi almalarına rağmen hayatlarında hiçbir değişiklik yapamıyorlar. Şimdi buradaki merak ettim. Neden bazıları çok fayda alırken bazıları bir şekilde ilerleyemiyor? Şu çok önemli bir ayrıntı olarak karşıma çıktı, bir fark olarak. Hayatını ve sorunlarını çözen insanlar sorunları noktasında kendi sorumluluğunu üzerine alıyorlar. Diğerleri ise yani ilerleyemeyen insanlar sorunun çözümünü her daim dışarıda arıyorlar. Mesela dersler çok zor, okul çok sıkıcı, arkadaşlar çok nankör. Şimdi hep dışarıya bir şikayetimiz varsa diğer insanları, hayatı, ortamları değiştiremeyiz. O noktada ben bu problem için kendi hayatımda, kendi gücümde ne yapabilirim diye soran insanlar çok çok daha aslında problemlerini çözebiliyorlar. Bazen mesela bir ortamda bir yangın varsa yangını söndüremeyebilirsin. Ama hayatını kurtarmak istiyorsan o yangın olan ortamdan çıkmak senin elindedir. Yani yangını söndürmeyi denedin ama olmuyorsa oradan onu vazgeçip dışarı çıkarsan yangın olmayan bir ortama o problemi çözmüş olursun en azından belli bir ölçüde. Ve bazen her problem çözülmeyebilir. Yani uğraşırım, çabalarım, destek isterim, elimden gelen her şeyi yapmaya gayret ederim ama yine de çözümlenmeyebilir problemler. Burada karşımıza çıkan şey yöntem aktif kabullenme. Aktif kabullenme dediğimiz mevzu hayatımda çözülemeyecek, artık uğraşmama rağmen anladığım şey çözülmüyorsa onu kabullenip yoluma devam etme becerisi. Olan oldu, şimdi ne yapabilirim? Gücüm neye yeter deyip aslında problemlerimi orada bırakıp çözülmeyen kısmı yeni bir hayat, yeni bir yöntem, yeni bir deneyim inşa etmek en önemli aslında bize katkı sağlayan şeylerden birisi diyebilirim. Sen de hayatında tıkandığın bir noktada problemler yaşıyorsan bu yöntemleri uygulamaya çalışabilirsin. Eminim faydasını göreceksin. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere. Hoşça kal.